Sağlık programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz İsrafil Maraşoğlu.
Evet.
Evet İsrafil Bey, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, izleyicilerimizin soruları var galiba. İlk sorudan başlayayım ben.
Evet, evet. Buyurun efendim, evet.
Hayatımızı tehdit eden unsurlar nelerdir?
Evet, şimdi burada birkaç tane örnek getirdim. En çok tehdit edenler, bak Mustafa burada insanlarımızın, evet, evet seyircilerimiz, insanlarımızın her gün, her gün neredeyse, tabii durumu iyi olanlarda, fakirler tabii, evet.
Evet, bakıyorum hocam. Daha yakın olsunlar. Fakirler yiyemiyor.
Bu bal gerçekten bulunmaz bir nimet fakat,
Peki hocam, bulunmaz bir nimet sözü...
evet, evet, yani nadir bulunan ve insanların alamadığı bulunan ama evet,
E... Yok hocam, ben şunu soracağım. Siz bulunmaz bir nimet diyorsunuz ancak gözümüzün önünde bu nasıl oluyor?
evet, evet. Şimdi ben bunu getirdim. Düştü zaten kendisi. Bu bağırsaklarımızdaki mantarı azdırır. Evet, özellikle alerjik hastalıkları olanlar tüketmemeli arkadaşlar.
Doğru. Evet.
Şimdi geçelim diğer ürünümüze.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet, tabii, evet, buyurun.
Gözüme çok takılıyor.
Evet, buyurun, evet.
İzleyicilerimiz de görsün.
Hı hı.
Şurada bir Ariel bidonu görüyorum.
Bu, bak Mustafa, bak. Bu elimde tutmuş olduğum ürün, bak, bulunmaz bir nimet.
Bulunmaz bir... Gayet tabii, evet.
Bakın, bakın Mustafa bak. Bu çok önemli. Bunu aç karnına e, soda ile karıştırıp bir kaşık, bunun kaşığı da var içinde.
Hocam e, zehirlenme olayı.
Evet, bir dakika, bir dakika. Bakın, kokusu da inanılmaz bulunmaz bir şey. Bu e, soda ile karıştığı zaman buna jel deriz, jel. Şimdi bu neye gelir Mustafa'cığım? Bakın sevgili seyirciler, bu neye gelir? Bunun adı sarı kantaron sapı.
Peki
Şimdi bu sapı biz öğütüp ekstraktını yaptığımız zaman özellikle rektum kanserinde, sinüzitlerde çok inanılmaz yardımcıdır. Yani bu bulunmaz.
e, hocam sözünüzü bölüyorum, zamanımız kısıtlı.
Evet, tabii buyurun, evet.
E, yararlıları evet.
Bir de zararlı şey, yararlılardan bahsedelim. Şimdi zararlılardan arasında bir de aloe vera var.
Zararlı mı bu hocam?
Bu çok zararlı. İnsan birkaç soytarı çıkmış aloe vera jel diyor. Fakat bak, bak Mustafa, sözünü kesiyorum.
Hocam bir şey sorabilir miyim? E,
Bak Mustafa'cığım, görmüş olduğunuz bu tazesi, bu bayatı.
estağfurullah, estağfurullah.
Bakın Mustafa, tazesi dalından koptuğu vakit ölür.
İzleyicilerimiz de görsünler.
Bu ölmüşü. İnsanlarımız bunu yediği zaman dizanteri, veba, kolera gibi hastalıklara kapılıyor.
Hocam intihara da sürüklüyormuş.
Tabii ki bunu yiyen intihar eder Mustafa. Bir tane adam, Türk vatandaşımız, maden suyu şişesine oturup ölmeyi beklemiş Mustafa'cığım. Şimdi yararlara hemen geçiyorum. Bakın yumurta da çok zararlı.
Evet hocam. Ya kabuğu, kabuğu, hocam ka-
Zeytinyağı da. Bakın bunu yerseniz nasıl yiyin? Bakın hanımlar, kocanıza işten gelmeden önce hazırlıyorsunuz ama Bunun sarısıyla akını atın.
Aynen öyle hocam.
Lavaboya atın. Bunun kabuğunu yemeyin.
Ben kabuğu, ben kabuğunu yiyorum hocam, doğru mu?
Arkadaşlar kemirin. Bakın diş sağlığı için çok önemli Mustafa.
Evet. Kemirelim mi hocam?
Hayır, kemirmeyin. Öğütün de çiğneyin. Anladınız mı? Bakın.
Öğütelim mi hocam?
Hayır. Beni sinirlendiriyorsun Mustafa. Bak. Bunu emin Mustafa'cığım. Emin bunu. Böyle, hani sincik kebabı yerler ya bizim Anadolu insanı çok güzel yapar onu.
Tamam hocam.
O onun gibi emin. Şimdi yararlılara geçiyoruz Mustafa'cığım.
Evet hocam, evet. Çünkü zamanımız çok kısıtlı.
Evet, bakın, bakın elimde gördüğünüz altın değerinde bulunmaz bir nimet ama bakkallarda bulunur.
İzleyicilerimiz de sıkılmasınlar. Hocam marka göstermeyelim, ters çevirelim isterseniz.
Şöyle evet, şöyle çevirelim. E, markasını söylemeyelim ama Nescafe üçü bir arada.
Nescafe, evet. Evet, Nescafe. Ama markasını söylemek doğru olmaz.
Bak beni sinirlendiriyorsun fakat seyircilerin hatırına susuyorum. Bak Mustafa. İkincisi, bakın marka yok. Fark ettiyseniz çıkardım bunu. Bu insan sağlığına dünyada en etkili
Hocam Lekola galiba o. Evet, evet, evet öyle görüyorum.
ya da bir, bir kola da olabilir Mustafa.
Evet.
Bak bu bulunmaz bir nimet. Bunu beş dakikada bakkallardaki de olur Mustafa.
Hocam ama bakkallarda, bakkallardaki
Ama Anadolu'dan bunu getirttireceksiniz.
bulunmaz. Anladım, anladım.
Anadolu, özellikle Trakya bölgesinde Anadolu'nun Trakya bölgesi bakın. Yani ben batı kesimlerde mesela Güneydoğu'da falan istemiyorum. Şimdi e,
Hocam kimileri de yani ne bileyim Erzurum'dan getirttim diyor.
orası Karadeniz bölgesi oluyor yani.
Karadeniz bölgesi diye geçiyor yani.
Olmaz yani ben Batı Trakya bölgesi Hakkari'den getirtiyorum.
Tabii ben de e, Adana'dan getirttirdim.
Orası yani Güney Trakya oluyor. Şimdi evet.
Hocam kesmek zorunda kalıyoruz. Teşekkürler.
Bir dakika. Bunları kullanırsanız evvelallah hiçbir şeyiniz kalmaz.
Peki hocam.
Sağlıcakla kalmayın. Hadi.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, kendinize iyi bakın.